Ali Erbaş farklı. Ben Ali Erbaş'a karşı diğerlerine karşı suç duyurusunda bulunmayı veyahut da e, çok büyük tepki göstermeyi makul görmüyorum. Ama Ali Erbaş'ınki farklı. Çünkü Ali Erbaş bir bu ülkenin Diyanet İşleri Başkanı ya bir devlet memurudur. Bizim anayasamızda varsa yer, ya bir maddesi falan kırıntısı varsa Ali Erbaş bir devlet memurudur. Ne der? genel idare içinde yer alan Diyanet İşleri Başkanlığı layıklık ilkesi doğrultusunda der. Şey kendini Şeyhülislam İslam zannedebilir. Birileri ona bizzat devleti yönetenler sen Şeyhülislam'sın, İslam'sın hadi yürü kim tutar seni diyebilir ama Ali Erbaş layık bir ülkenin e, sözüm ona Diyanet İşleri Başkanı'dır. Söyledikleri, yaptıkları kılıçla çıkması, ee, yok efendim lanet okuması arkasından dün galiba e, Müslüman ülkelere şey gönderip ey Müslümanlar işte biz e, yükseldik siz de yükseleceksiniz demesi bu ülkede bir tane Hristiyan bir tane e, Müslümanlığı bunlar gibi anlamayan bir tane Musevi vatandaşımız varsa ki var bir tane Alevi vatandaşımız varsa ki var Diyanet İşleri Başkanı Müslümanların başkanı filan değildir. Bu o yüzden yaptığı açıklıkla bir suçtur